Tufan İletişim'den tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere iPhone 11 çip aktarımlı ekran değişiminin nasıl yapıldığını göstereceğiz. Telefonumuzun ekranı problemli. Biz bunu komple ekran değişimini sağlayacağız sizlere. Aynı şekilde çip aktarımı yapacağız. Çip aktarımı nedir arkadaşlar? iPhone 11 ve üstü modellerde çip aktarımı yapmadan işlem yaparsanız telefonunuzun ayarlar kısmında bilinmeyen parça uyarısı alırsınız. Onun için çip aktarımı yaparak biz Tufan İletişim olarak bu sorunu, bu problemi çözüyoruz. iPhone 11 ve üstü belirtmiş olduğumuz gibi çip aktarımı sadece ekranda değil, aynı şekilde bataryada da böyle bir problem yaşarsınız. Kamerada da ve yani parça değişimi yaptığınız zaman ayarlar kısmında bilinmeyen uyarı hatası alırsınız. Onun için çip aktarımı yaparak değişmemiş bir şekilde, orijinal bir şekilde onarımını biz Tufan İletişim olarak sağlıyoruz. Türkiye'nin bütün bölgelerinde ücretsiz kargo hizmetimiz mevcut arkadaşlar bu arada. Ücretsiz kargoyla ürünlerinizi çok kolay bir şekilde bize ulaştırabilirsiniz. Veya geldiğiniz takdirde bir saat gibi kısa bir sürede onarıp sizlere teslim ediyoruz arkadaşlar. iPhone 11 şu anda ekranımızı kasasından ayırdık gördüğünüz gibi. iPhone'un dikkat edilmesi gereken önemli konulardan biri arkadaşlar. Telefonun vida boyutları birbirinden farklıdır. Buna dikkat etmeniz gerekir herhangi bir işlem yaptığınızda ve telefonunuz kapalı konumda. Yani telefonunuzu kapalı konuma getirerek işlem yapmanızda fayda var. Aksi takdirde telefonunuza farklı farklı sorunlar, farklı farklı problemler çıkabilir. Buna dikkat etmeniz gerekir arkadaşlar. En çok rastladığımız sorulardan biri arkadaşlar. Çünkü müşteriler götürüyor veya kendileri açtıklarında böyle arızalar, böyle problemlerle ses olsun, Face ID olsun böyle hatalar oluşabilir. Onun için dikkat etmeniz gerekir. Cihazınızı bir kapalı konumda olması gerekir ve batarya akımının anakarttan kesilmesi gerekir.
Vidalar da hepsi birbirinden farklıdır. Buna da dikkat etmeniz gerekir aynı şekilde. iPhone 11 onarım esnasında hiçbir şekilde telefonunuzun içinde bilgi silmeden biz yapıyoruz. Şu anda telefonumuzun batarya bağlantısını ve ekran bağlantısını anakartımızda ayırıyoruz arkadaşlar. Koruma kapaklarını açarak dikkatli bir şekilde işlemlerimiz devam ediyor. Tufan İletişim olarak bütün marka model telefonlarının ekran videosunu kanalımızda bulabilirsiniz arkadaşlar. Yani 10 iPhone X'ten tut 15 Pro Max'e kadar şu anda mevcut ve diğer eski modellerinde aynı şekilde mevcut arkadaşlar. Buradan ulaşabilirsiniz. Biz sessiz bir şekilde işlemimize devam edeceğiz. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayın. iPhone 11 çip aktarımlı ekran değişimini yapacağız. Çip aktarımı kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çip aktarımı yapmadan ekran değişiminizi önermiyoruz. Bizi izleyip takip ettiğiniz için tekrardan teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyoruz.